Herkese merhabalar. Adım Adım Kanada'ya hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün Burçak Bey ile birlikteyiz. Konuğumuz, biz Kanada'dayız. Burçak Bey Türkiye'de. Online bir toplantı yapmak istedik. Bugün ne konuşacağız? TS2023 vizesi ile ilgili güncel durumu konuşacağız. Biliyorsunuz ki TS2023 vizesi 3 Ocak 2024'e kadar uzatıldı. Neler oldu şu anki sürece kadar ve bundan sonraki süreçte yeni başvuru sahiplerini neler bekliyor? Hadi gelin başlayalım. Merhabalar Burçak Bey, nasılsınız? Her şey yolundadır umarım.
Ederim. Çok teşekkürler Merve, sağ olasın.
Harika. Türkiye'den böyle selam getirdin bize. Harika, süper.
Evet.
TS 2023'ü istersen bir hatırlayalım. TS 2023 vizesi kısaca nedir? Kimleri kapsamaktadır? Hani bizi ilk defa izleyenler için şöyle kısaca bir hatırlatmayla başlayabiliriz.
Mart sonunda açıklanmıştı ilk program. İki tane aşaması vardı. Kanada dışında olanlar ve içinde olanlar için. Dışında olanlar için özellikle depremden etkilenmiş kişilere zaman olarak yardımcı olmak, hızlı bir şekilde buraya gelmelerini sağlamak, Kanada içerisinde bulunan kişilerin de çalışma izni alıp çalışmaya başlaması gibi. Zaman içerisinde böyle algı biraz şey gibi oldu. Yani depremden etkilenen herkes direkt gelebilecek gibi. Tam öyle bir uygulama değildi bu. Nasıl bir uygulamaydı? Eğer buraya visitor olarak, yani ziyaretçi olarak gelmeye, işte finansal olarak ya da diğer şartlar olarak uygunsanız ve depremzedeyseniz hani size daha kısa sürede hemen vize çıkartabiliriz gibi bir uygulamaydı. Hakikaten de ilk başlarda böyle bir haftada, 2 günde, 3 günde çıkanlar oldu vizeleri. O kişiler Kanada'ya geldiler. Kanada'ya gelenler vizenin işte Kanada içindeki kişilerle ilgili kısmından faydalanarak çalışma izinleri aldı. Program böyleydi içerik olarak. Zaman içerisinde tabii biraz programda değişiklikler oldu. Daha doğrusu sonuçlanma şekillerinde biraz değişiklik oldu. İlk başta herkes onay alıyordu. Yurt dışından alanlar hızlıca alıyorlardı. Depremzedeyseler sonuçlarını çabuk alıyorlardı. Fakat sonra yani başvurular yapıldı, yaklaşık böyle 4. ayında falan sonuçlar gelmeye başladı. Fakat bir süre sonra hem Türkiye'deki önceliklendirme süreleri biraz uzadı. Yani çok öncelikli, çok kısa sürede gelmemeye başladı vizeler. Hem de Kanada içerisinde, yani gelip Kanada'ya başvuru yapıp dönenler ya da Kanada içerisinde zaten bulunup başvurusunu yapıp o sırada Türkiye'ye ya da başka bir yere tatile gidenler de dahil olmak üzere bazı insanlar red gelmeye başladı. Red gelme sebebi de şu anda Kanada içerisinde değilsiniz. İşte onun için bundan faydalanamazsınız gibi bir şeydi. Aslında çok da tartışıldı bu konu. Çok mantıksız bir karar oldu. Böyle bir başvuruda yurt dışına çıkmanızda normalde bir sıkıntı yok. Artı bir sürü insan onay aldı. Mesela ona şey vermek gerekirse benim müşterilerim içerisinden Kanada'ya gelip başvurup Türkiye'de bekleyenler %30, %40 falan red aldı. Geri kalanlar onay aldı. Ve çok benzer profiller. Yani profilden kaynaklı bir şey de değildi bu. Sonuçlanmayan çok dosya vardı Ankara'da. Ve tahmin ediyorum biraz da bundan kaynaklı olarak programın süresini bittikten sonra, program bitti. Arkasından belli bir süre sonra Programı uzattıklarını duyurdular. Ocağın başına kadar süreyi uzattılar. Şu anda da başvurular devam ediyor. Genel bir özet bu. Soranlar çok oldu. Yani bu program deprem vizesi olarak söylendi. Yani depremzede olanlara direkt verilen vize gibi öyle değil. Çok kişi red aldı. Deprem bölgesinden de başvurmuş olsalar çok insan red aldı. İşleri hızlandırma sözü vermişti Kanada. Bunu da ilk başlarda uzun süre yaptılar. Biraz böyle gelişti. Devam ettiği için tabii başvurular da devam ediyor. Fakat devamla ilgili şöyle bir durum oldu. Devam ettikten sonra yani bundan evvel hiç başvuru yapmamış kişiler. Mesela hiç vizeniz yoksa yeni bir vize başvuru yaparak yetişme şansınız hemen hemen imkansız.
Daha zor.
Çünkü vize başvurusu süreleri yaklaşık 100 günün üzerinde şu anda. Bunu pasaport gönderme, işte biyometrik çekimleri falan dersen neredeyse 4 ay. Dolayısıyla yeni yapılan bir başvuruda insanların onay alma şansı çok düşük. Kimler onay alabilir? Yine de alabilecek olanlar var. Örneğin depremzedeyseniz, tüm kriterleri karşılıyorsan ve depremzede olduğuna Kanada ikna olursa kısa süre çıkma şansı var. Ama dediğim gibi son dönemlerde onlar da o kadar çabuk çıkmıyor. Onlar da biraz soru işareti. Ki benim mesela Amerika vizesi olup Kanada vizesini 2 haftada alan müşterim de oldu. O tip böyle hani çok kolay alabilecek olan Amerika'da yaşıyor, Amerika vizesi var. Kanada vizesini atıyorum 15 günde bir ayda alabilecek kişiler var. Bunların hala şansı var. Onun dışında eğer depremzede değilseniz vize alarak ya da study permit de çok zor artık. Çok az zaman kaldı. Study permitlerin de çıkma süreleri o kadar kısa değil. Dolayısıyla onun yeni başvuruların şansı yok. Ama daha evvel başvurup süreyi kaçıranlar olmuştu. Ankara işlemleri çok yavaş yaptığı için. Onlara bir şans doğdu. Henüz sonuçlanmamıştı study permitleri vesaireleri. Onlar şimdi tekrar başvurabilir hale geldi. Daha doğrusu sonuçları geldiği zaman Kanada'ya gelip Kanada içerisinden başvurabilir hale geldi.
Halen daha şans devam ediyor. Kanada'da halihazırda yaşayan, hani geçici anda vizeye sahip olanlar için hala şans devam ediyor.
Şans. Devam. Evet. Yani şöyle bir şey söylemekte fayda var. Bu red onayları, red cevapları gelmeye başladıktan vesaireden sonra normal başvuruya bakma süreleri de çok hızlandı. Yani daha evvel 4 ayda gelen sonuçlar böyle bir 2 hafta içerisinde falan gelmeye başladı. Bu ne demek oluyor? Eskiden gelenler çok uzun süre beklememek için Türkiye'ye geri dönüyordu. Ama şimdi gelenler gelip başvuru yapıp sonucu çıkana kadar bekleyebiliyor. Yani 2 hafta en azından burada bekleyip sonucunu alıp gidiyorlar. Riske atmamak için. Ve içeriden başvuru yapanların ve Kanada içerisinde bekleyen kimseye de red gelmedi. Yani böyle de bir durum var. Dolayısıyla vizesi olan, study permit'i çıkan ve Kanada'ya gelip de dönmemek üzere sonucunu burada bekleyebilecek olan herkes hemen hemen alacak gibi görünüyor. Yani alamayan kimseyi göremedim.
Bu çok güzel tabii. Biz de aynı şekilde başvurumuzu yapmıştık. Tabii vize süreçleri biraz değişkenlik gösterdi anladığım kadarıyla. Örneğin hani kendimizden örnek verdiğimizde Haziran ayında biz başvurduk. Bize ta Ekim ayında, daha doğrusu Eylül'ün sonunda bize başvurunun yanıtı geldi. Ama Eylül ayından sonra da çok hızlı bir şekilde Kanada içinden başvuruların hızlandığını görüyoruz. 2 haftada, 3 haftada, bir aylık ya da süreçte hemen geliyor artık, yanıtlar geliyor.
Evet. Evet.
Ve hep de olumlu sonuçlandığını görüyoruz.
Evet.
Peki orada verilen vize süresi ne kadar? Hani onunla ilgili tekrar bir bilgilendirme yapabilir miyiz?
Hemen herkes 3 yıllık aldı. Hemen herkes 3 yıllık aldı.
Hı hı. Biz hariç.
Pasaport süresi kısa olanlar pasaport süresi kadar aldılar.
Evet.
Fakat pasaport süresi kısa olanlara da genelde work permitlerinde de zaten belirtiliyordu. Hani pasaportunu uzattığın takdirde tekrar başvurup uzatabilirsin diye. Zaten orada şu anda çok gerek de kalmadı süre uzadığı için. Yani kısa sürede alıp kısa süreli almış olup ama arada pasaportunu yenileyenler şimdi ocağa kadar istediği zaman başvurup 3 yıl alabilecekler gibi gözüküyor. Dolayısıyla hemen hemen herkes 3 yıl aldı. Gelen sorulardan birkaç tanesi var şimdi alınca ne olacak? Kanada içerisinden özellikle çok çok sayıda tabii bundan faydalanmak istedi. Bunların içerisinde öğrenciler de var, turistler de var, çalışanlar da var. Yani çalışıyor, işte LMIA ile çalışıyor, belki işte LMIA süresi bitiyor vesaire. Bir kere bu work permit almak, open work permit almak sizin study permitinizi etkilemiyor. Study permitimi verdim, open work permit aldım gibi bir durum yok. Study permitleri olanlar bunu kullanmaya devam edebilirler. Okullarına devam edebilirler. Bazı kişiler okula bitirmesine çok az kalmışken ya ben bunu bitireyim işte 3 ay 6 ay daha zamanım kaldı. Mezuniyetimi de alayım bari diyenler için tabii çok mantıklı oldu. Yani onlar devam edecekler, bitirecekler okullarını. Ama ceplerinde open work permitleri de duracak. Onlar için çok fazla bir şey olmadı aslında. Çünkü onların birçoğu postgraduate work permit zaten alabilecekti. Postgraduate work permit de 3 yıl. Yani orada da çok ciddi bir avantajları olmadı açıkçası. Sadece çalışma süreleri uzamış oldu. Süresi uzun olanlar, study permit'i uzun sürede olan, yeni gelmiş olanlar, yeni başlayacak olanlar Open Work Permit'ten alıp okullarını bırakma şansları var. Bırakır okulu. 3 yıl Open Work Permit'le çalışır. O sırada Permanent Residency alamazsa, kalıcı göçmenliğe geçemezse tekrar okula kaydolabilir. Daha sonra okul sonrası tekrar postgraduate alabilir. Yani çok çok uzun bir süresini garantilemiş gibi oldu aslında. Ekstradan bir 3 yıl gelmiş oldu.
Burada bir sorum daha var öğrencilerden hani en çok gelen. Şu anda study permit'i var dediğin gibi ve daha okulunun başında. Aynı zamanda öğrenciliğine devam etmek istiyor. O yüzden de Open Work Permit'e çok da ihtiyaç duymuyor ama bir yandan da acaba başvurayım mı diye düşünüyor. Sonrasında eğer ben bu Open Work Permit'i alırsam TS 2023 ile Postgraduate Work Permit hakkımı acaba kaybeder miyim diye de korkuyor. O yüzden de buna başvurmayayım diye düşünen, kafasında soru işareti kalan çok öğrenci var.
Evet.
Bu konuda bir önerin ya da bir değerlendirmen olur mu?
Postgraduate Work Permit ayrı bir hak. Okulu bitirdiğin zaman böyle bir şey var. Bu regülasyonda olan bir şey. Yani okulu bitirince başvuruyorsun. Orada çok extraordinary bir memurların yorumlaması gibi olmazsa orada bir zarar olmaz. Yani bundan aldığı için daha sonra Postgraduate Work Permit almama gibi bir durum olmaz. Olmaması lazım. En azından öyle söyleyeyim. Şimdi normalde öğrencilere 20 saat çalışma izni var.
Lütfen.
Biliyorsun ara sıra bunu uzatıyorlar. Yani 40 saatte çalışabilir vesaire şeyler, geçici şeyler de çıkıyor. 20 saatten kurtulmanı sağlar sadece bu. Okula da devam edeceksen. Open Work Permit'in olduğu için 40 saat çalışabilir hale gelirsin. Ama hani sen de biliyorsun ki okula giderken böyle bir yandan da 40 saat çalışmak da çok kolay olmuyor. Yani hem okula devam et. Dolayısıyla yani pratikte insanları o tip o pozisyonda olan kişilere faydası sınırlı. Yani okulu bırakmayacaksan. Okulu bırakacaksan bence faydası, avantaj, ciddi avantajlar var. Çünkü mesela okulunu bırakıp çalışıp iş tecrübesi edinip direkt permanent residency'ye başvurabilir hale gelenler var.
Canadian Experience'dan olabilir, işte PNP gibi işte bir takım eyalet programlarında olabilir.
Tabii eyaletlerde olabilir, olabilir. Dolayısıyla hani okula hiç gitmeyebilir ya da Gerçekten okula gitmek istiyorsa PR'ını aldıktan sonra çok daha ucuza gidebilir. Yani böyle bir avantaj var. Dolayısıyla hani ben de genelde müşterilerimin birçoğu öğrenci olanlarda hepsinin durumu farklı olduğu için herkes biraz farklı değerlendirdi. Hiç okulu bırakmayan var az süresi olduğu için. Çünkü okuldan gelecek puanlar var. İşte onun oradaki puanları da almak için vesaire.
Puanlar var, o da var. Doğru.
Ama şöyle bir durum var. Postgraduate'e mesela başvururken okul bittikten 6 ay içerisinde başvurabiliyorsun. Hani 6 ayda postgraduate work permit'e başvurmazsan bu sefer o hakkın gidecek okulunu bitirdiğin anda. Yani okulunu bitirip ona başvuracaksın falan. Böyle durumlar var. Biraz öyle kritik durumlar var onlar için.
Bunu da bir kez daha belki altını çizmekte fayda var. Her ne kadar hem study permit'in var hem de open work permit'e başvurdun. Bir yandan işte bir şekilde full time çalışıyorsun. Bu Canadian Experience olarak sayılmıyor. Hani bunu daha öncesinde konuşmuştuk diye söylüyorum, değil mi?
Evet.
Hani sen de belki teyit etmek istersin.
Evet. Evet.
Hani öğrencilik olduğu için.
Evet, öğrenci olduğun dönemde çalışmanı yani federal program, Express Entry programında Canadian Experience saymıyor. Ama eyalet programlarında sayılabiliyor. Öyle de bir durum var.
Evet, bu da bir avantaj.
Yani eyalet programında kaç yıllık tecrüben var dediğinde burada geçirdiğin dönemi, yani Türkiye'yi sayabildiğin gibi buradaki öğrenci olduğun ama işte o anda çalıştığın şeyleri de sayabiliyorsun. Bu tabii her eyalette farklı eyalet programında. Dolayısıyla mutlaka hangi eyaletten hangi programa bakılacaksa ona göre bir mutlaka bir teyit etmek lazım. O kurallar da çok sık değişiyor bu arada. Yani eyalet programlarındaki işte bir kabul ediyor sonra etmiyor falan, bunlar da olabiliyor. Ama şu andaki mesela BC için söylüyorum. BC PNP diyor ki öğrenciyken de yaptığın tecrübeyi ben şey sayarım, tecrübe sayarım diyor. Ama federal anlamda Canadian Experience Class dediğimiz o Express Entry altındaki class'ta Kanada tecrübesi kabul edilmez.
Aynen. Peki şimdi alanlar, TS2023 Open Work Permit'ine alanlar ne olacak? Onları neler bekliyor? Kafalarında soru işaretleri olabiliyor. Bir kısıt var mı yok mu?
Evet.
Hani gerçekten normal bir Open Work Permit'le aynı koşullara mı sahipler? Ya da kalıcı oturum bundan sonraki süreçte hani onları bekleyen bir sonraki adım.
Evet.
Bu konuda hani değerlendirmelerin nelerdir?
Şöyle, normal şartlarda tabii bu Open Work Permit. Yani Postgraduate Work Permit almış gibi istediğin yerde çalışabilirsin. Zaman kısıtlaması yok, iş kısıtlaması yok. Tercihen tabii skilled worker olarak çalışmasını öneriyoruz insanlara çünkü oradan puan kazanacaklar falan filan. Ama normalde bu şeyi almak için aldıktan sonra bir kısıtlama yok. Normal bir her yerde kullanabileceğin. Sadece bazı eyalet programlarında örneğin diyor ki işte şu şu work permitlerin varsa bunu kullanabilirsin. Burada TS 2023 olmadığı için itiraz etme, sıkıntı çıkarma durumları var ama çok sınırlı bir şeyden bahsediyorum. Hatta o da düzeltilecek bir şeydir büyük ihtimal. Onlar çünkü hangi Alberta gibi, aynen öyle.
Alberta gibi mi konuşuyoruz?
Alberta gibi.
Alberta'da gördüm sanki böyle bir şey.
Ha. Evet, orada öyle bir şey var. Dolayısıyla bunlar bu tarz ufak nüanslar olabilir ama onun dışında normal bir open work permit. Kanada içerisinde bulunan, öğrenci olan ya da burayı çok iyi tanıyan bir sürü insan zaten 3 aşağı 5 yukarı bunun haklarını biliyor. Ama bazı insanlar için de bu çok sürpriz oldu. Bir ara Kanada vizesi almış. Bunu duyup open work permit'e başvurdu, gelip insanlar aldılar. Şimdi de diyor ki ben şimdi ne yapacağım? Hani ben ne olacağım? Ailem gelebilecek mi? İşte sonrasında ben
Evet.
Yani.
Ha, kalıcı olacak mı falan. Şimdi kısaca onları bir şey cevaplayalım. Onlar çünkü önemli sorular. Bir kere bu Open Work Permit 3 yıl için. 3 yıl bitince otomatik kendini tekrar etme gibi bir durum yok. 3 yıl bitince Work Permit'in bitecek. Bu dönem içerisinde eğer Permanent Residency vesaire alamamışsan Kanada'da kalabilmek için yapabileceğin birkaç şey var. Bunlardan bir tanesi ya öğrenciliğe geçebilirsin. Ya bu dönem içerisinde çalıştığın ya da işte bağlantı kurduğun şirketlerden bir iş teklifi alıp hatta iş LMIA alıp yani sponsorluklu bir iş teklifi alıp kalabilirsin. Yoksa ben burada 3 yıldır kalıyorum, benim zamanım da geldi, hadi ben bunu uzatayım diye bir şey yok. Dolayısıyla herkese bir 3 yıllık şans var. Ama 3 yıldan sonra hani alamadın, o sırada hadi ben burada başka bir okula devam edeyim, süremi uzatayım, burada kalmam diyeme şansı var mı? Var. İnsanlar Kanada içerisinden study permit'e başvurabilirler. Alma olasılıkları da çok daha yüksek olur. Çünkü zaten Kanada'dalar. Profili eğer genel olarak uygunsa burada kalma süresi bu 3 yılla beraber ondan sonra alternatifleri çok olacak bu insanlar açısından.
3 yıl da çok iyi bir süre bu arada.
Ama
Yani bu süre içerisinde aslında kalıcı oturum için birçok alternatif var Kanada'da.
yani şöyle, genelde insanların buraya geldiği zaman ki işte bir adaptasyon süresi diyelim, ilk 6 aydan iş buldun, girdin, İngilizceni biraz toparladın, çevre falan. Çalışmaya başlarsan bir 6 ay, bir yıl içerisinde full çalışabileceğin önünde 2 yıl daha oluyor. Bu da genelde profilleri uygun olanlar ya da doğru yerde kendisine uygun bir şekilde çalışan insanlar için hani permanent resident'a geçmeye nispeten hazırlamış bir dönem oluyor. İlla olabilecek diye bir durum yok. Çünkü hani iyi iş bulamamışsındır, puanı yetmez, yaşın ileridir, işte ne bileyim mezuniyetin yeterli değildir önceden. Herkesin alacak diye bir şey yok PR'ı. Ama çok büyük ihtimalle 3 yıl içerisinde başvurabilir hale gelebilirsin. Ya eyalet programından ya federal programdan. Ama mesela şöyle şeyler var. Şimdi Kanada biliyorsun puana dayalı bir sistemi var. Dünyanın başka yerlerinde gidip bir yerde çalışmaya başladıktan sonra işte 5 yıl sonra veriyor sana. Resident ol diyor. Yani buranın artık kalıcı, mesela Avrupa'da bir sürü yerde bu şekilde ilerliyor. Kanada'da böyle bir şey yok. Kanada diyor ki puanın yeterse ertesi gün başvurabilirsin. Puanın yetmezse ömür billah başvuramazsın. Sonsuza kadar başvurmayı bekleyebilirsin. Dolayısıyla insanların kendi puan durumunu, ne yapıp ne yapamayacaklarını falan tartması lazım. Yani bu Open Work Permit'i almak otomatik olarak Permanent Residency yolunu açmıyor insanların. Bunu iyi anlaması lazım insanların. Diğer önemli konu da bu aşamada şeye geliyor. İnsanlar gelip bunu aldılar, döndüler mesela. Şimdi ailem ne olacak? Eşlerden artık hangisi geldiyse buraya. Work Permit aldığı için diğer eş, eşi üzerinden, daha doğrusu aile olarak eşi burada olduğu için buraya gelebilmek için başvuru yapma imkanları var. Genelde de Kanada tarafında bu tarz başvurular genelde olumlu sonuçlanır. Yani birisinin şeyi onaylandıysa onun eşinin, çocuklarının vesairesinin vize başvuruları genelde olumlu sonuç. Benim tecrübelerimde işte red alan müşterim olmadı yani o tarz başvuru yapıp. Ne olarak başvurabiliyorlar? Mesela eşi direkt çalışma izni alabiliyor mu? Hayır. Open Work Permit alan birisinin eşi visitor olarak başvuru yapabilir. Ancak ne zaman Work Permit başvurusu yapabilir? O da Open Work Permit başvurusu yapabilir. Ancak bu izni alan kişi çalışmaya başlarsa. Buraya geldiniz, Open Work Permit aldınız. Türkiye'ye geri gittiniz diyelim. Ailenizle beraber gelmek istiyorsanız ailenize visitor visa, turist vizesi başvurusu, TRV dediğimiz başvuru yapılması lazım. Buraya gelecekler. Sonra buraya geldikleri zaman esas Work Permit sahibi çalışmaya başladığı anda eşi için de bir Work Permit başvurusu yapılması imkanı var. Dolayısıyla İnsanların genelde bilmesi gereken şey, ailemi getirebilir miyim? Evet. Hemen başvuru yapılır. Onların da genelde dediğim gibi oranı yüksektir. Kabul oranı yüksektir. Ama ne kadar süreceğini çok kestiremiyoruz şu günlerde. Çünkü Ankara'da başvuru süreleri oldukça uzadı. Cevaplar geliyor da çok kısa gelmiyor. Yani study permitler atıyorum. Eskiden 1,5 ayda gelen şeyler şimdi 3 ayda geliyor. Bazen biraz daha süre. Belirsizlik var süre için. Yani visitor vizeye başvurduktan sonra ailelerin buraya da gelmesi biraz zaman alacak gibi gözüküyor. Ama gelebilecekler. Yani onda genelde çok büyük bir sıkıntı yaşanmasını beklemiyorum açıkçası.
Evet, bu da önemli bir bilgiydi gerçekten. Çok teşekkürler.
Yine sorulan bir soru daha var. Onu da aklımdayken hemen söyleyeyim. Bazıları bu work permit'e çok da yani burada çalışmaya falan da çok da hazırlıklı değil. Yani böyle çalışmak zorunda mıyım orada? Ya da oraya gelmek zorunda mıyım? Ne zaman gelebilirim gibi sorular oluyor. Siz diyelim geldiniz, başvurdunuz, döndünüz. Sonra da çıktı work permit. Ne kadar sürede gelmeniz lazım konusunu çok çok uzatmamak lazım. Yani birkaç ay içerisinde gelmeniz uygundur ama 6 ay, bir yıl sonra gelmeniz biraz sıkıntı olabilir.
Vize memuruna mı yine bağlı kalıyor her şey? Yani gümrük
Çünkü vize memuru şöyle bir yani senaryo olarak şöyle düşünelim. Tabii vize memurunun bir değerlendirme yapma şansı var, imkanı var girişte. Geleceksiniz, ne için geldiniz? Benim çalışma iznim var. Nasıl bakacak tabii, anlayacak TS 2023'ten başlayalım. Yani şöyle bir şey diyebilir. Ya biz hani depremden etkilenmeyin, orada çok kalmak zorunda kalmayın diye verdik size, bir yıldır gelmemişsiniz buraya diyebilir officer.
Demek ki etkilenmemişsiniz de diyebilir ve bunun inisiyatifini de vermeyebilir.
Ha, demek ki etkilenmemişsiniz diyebilir. Tamamen şey konuşuyorum, teorik konuşuyorum. Belki hiç böyle bir şey söylemezler ama deme imkanı verirsin officer'a. Officer'ın da böyle bir yetkisi var. Yani senin work permit'ini ben iptal ediyorum, hadi geri, görüşürüz diyebilir. Yani böyle bir imkanı var. Dolayısıyla süreyi çok uzatmamak ya da böyle hani açıklanabilir bir sebeplerden olması lazım. Ne bileyim, ailemi bekliyordum, birkaç ay bekledim. Yani gelemedik. İşte ne bileyim sağlık şeyim vardı, o yüzden gelemedim gibi. Yani böyle keyfe keder bir yıl sonra ben işte ya işte çok da şeyim yoktu zaten var, ben bir yıl sonra geliyorum denmemesi gerekir. Yani hiç tavsiye etmem öyle bir şeyi. 6 ayı da bence geçmemesi lazım. Yani daha kısa olmasını benim tavsiyem. Bunun bir kuralı yok. Officer geç de diyebilir. Bir yıl sonra da geç diyebilir. Riske atmamak açısından çok da uzatmadan gelinmesini öneriyorum.
Peki bunun dışında Work Permit'e başvururken, TS 2023'e başvururken özellikle orada soruyor. Aşağıdaki iş kollarında çalışmayı düşünüyor musunuz diye. Bunlardan bir tanesi sağlık sektörü, biri hani benim de şu anda içinde bulunduğum sektör olan okul öncesi eğitim gibi. Ve eğer burada medical examination'ınız yoksa sizi ilerletmiyor TS 2023 başvurusunu yaparken. Burada hani özellikle burada çalışanlara veya yani bu sektörde çalışanlara veya bu sektörde çalışmayı düşünenlere bir tavsiyeniz olur mu? Çünkü buna göre vizede bir kısıt gelme ihtimali var mı?
Work permit'lerle ilgili genel bir şey. Çok kısıtlı alanlar için. Yani işte öğretmen, sağlık, hani böyle çok kişiye hizmet verecek alanlarla ilgili. Eğer bir medical exam almadıysanız work permit başvurusu yaparken orada şey gelebiliyor. İşte şuralarda şuralarda çalışamaz diye bir şey yazı gelebiliyor. Bu tabii birçok kişi için çok önemli değil. Yani o sektörlerde çalışan az kişi var. Bu herkes için şey değil. Dolayısıyla her başvuruda illa gidip herkes medical exam almıyor tabii ki baştan. Ama ki eğer ki böyle bir şey geldi diyelim. Başvurdunuz. Medical exam'iniz de yoktu ve öyle bir yazı da geldi ve siz de şeye karar verdiniz. Yani o sektörlerde çalışmaya karar verdiniz. Medical exam'inizi yaptırıp tekrar bir başvuru yapmanız gerekiyor. Genelde öyle yapılıyor. Yani yapılma şekli bu. Koşulunuz kalkmış oluyor. Siz zaten bu alanda çalışacağınızı biliyorsanız önceden medical exam'inizi, upfront medical exam denir ona. Önceden yaptırırsınız. Onunla beraber başvuru yaparsınız.
O zaman work permit'inizde yer almaz. Yani normalde böyle olması lazım. Hatalar tabii ki olabiliyor. Hani yine de condition, yani yine condition'larda geldiği olabiliyor.
Ben de oldu.
Ama normal prosedürde medical exam varsa verilen work permit'te bu almaz ama yoksa o okullarda çalışamaz öğretmen olarak. Yani sağlık sektörü zaten onlardır genelde.
Sağlık sektöründe çalışamam.
Onlar da çalışamaz diye not koyarlar. Birçok kişiyi de hiç etkilemez. Çünkü zaten insanlar başka yerde çalışıyorlar diye. Yani TS 2023'e özgü de bir şey değil. Genel bir konu.
Bu her work permit başvurularında mutlaka zaten olan bir konu. Hani buna göre zaten veriliyor anladığım kadarıyla. Bende de mesela çok kısaca hani örnek vermek gerekirse ben upfront medical examination yapmama rağmen kısıtlı geldi ama ben sonrasında tekrardan bu condition kaldırmaya başvurdum. Hem de yine ücretsiz TS 2023'ü yazarak ücretsiz başvurdum. Umarım hani sonuçlanır diye düşünüyorum.
Tabii.
Bir problem yok. Şu anda çalışabiliyorum.
Merak edenler olacak. Bu program yine uzar mı diye. Orada tabii kimse %100 bilemez. Kişisel olarak tahminlerde bulunabiliriz. Ben çok uzayacağını düşünmüyorum. Şu anki uzamasının da bir yerde aslında Ankara'daki ofisteki tıkanmadan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Yani orada normal dosyaları bile sonuçlandıramadıkları için insanlar ne bileyim işte 3 ay, 4 ay, 5 ay vize beklediler. Zaten faydalanma durumuna gelemedikleri için. Bana kalırsa biraz da o sebepten uzattılar. Hani en azından eski dosyalar tamamlansın, gelip de başvuru olanların imkanı hakkı yenmesin diye bir bence yaklaşım oldu. Dolayısıyla ben bir daha uzama ihtimali düşük görüyorum. Ama bunun kimse garanti edemez. Uzayabilir, uzamayabilir. Biz genelde böyle bir şeylerin, iyi bir şeylerin olmasına daha çok böyle uzar ya falan <laughs> böyle bir şeyler olabilir ama kimse bir şey de çok da fazla diyemez. Sadece kişisel tahminler. Benim beklentim çok uzaması yönünde değil. Work permit'imi aldım. Türkiye'ye gidebilir miyim arada diye. Geldiniz, work permit'inizi aldınız. Türkiye'ye gidip gelmenizde bir sıkıntı yok. Yine sürelerin bence çok uzamamasına fayda var. Memura bir sorgulama imkanı vermemek için. Ama tabii ki buradan tatile ya da işte bir ay aileni görme ya da değil mi, sağlık sebebiyle birkaç ay gitme. Work permit'iniz varken bunlara hakkınız var. Yani illa burada durmanızı gerektiren bir şey değil bu. Dolayısıyla orada da bir engel yok. Yeter ki çok çok uzamasın. Bu kapsamda alınan bir work permit'in Kanada'da kalınmak için tanınmış bir hak olduğunu bilmek lazım. Onu da çok fazla memura bir malzeme vermemek lazım yani.
Evet, son olarak tekrar şeyi sormak istiyorum. Red gelenlerle ilgili özellikle işte Türkiye'den bir şekilde turist vizesiyle Kanada'ya geldi ve Kanada'da work permit'e başvurdu. Fakat work permit sürecini alma çok uzun sürdüğü için bu süreci Kanada'da geçirmedi, Türkiye'ye tekrar geri döndü. Ve bu sırada red geldi. Buna itiraz edenler oldu. Hani bu konuyla ilgili süreçte tekrardan bir olumlu gelişmeler oldu mu? Ya da hani senin bu konudaki görüşlerin, değerlendirmelerin nelerdir?
Bu redler gelince tabii çok ciddi bir karışıklık oldu.
Hı hı.
Çünkü %100 emin değildik. Mesela ben bazı müşterilerime dedim ki yani mümkünse bekle. Çünkü bu geçici bir policy, belli olmaz. Daha sonra bunu IRCC'ye sorduk. Orada dedi ki gitmelerinde bir sakınca yok. Yani onlar da öyle söylediler. Dolayısıyla biz de bu bilgiyi paylaştık müşterilerimizle, işte şeylerimizle. Aralarından gidenler oldu. Kalabilecek olanlar kaldı vesaire. Ama çoğunluğu gitti. Yani burada kalabilen, çünkü burada Hani tüm düzenini buraya getirmeden geçici süre Kanada'da kalmak çok masraflı ve zor bir şey yani. Öyle kolay bir şey değil. Hemen hemen hepsi döndü. Dönenler içerisinde de hani kabaca benim kendimden gördüğüm yüzde olarak yaklaşık %30'u 40'ı red cevabı aldı. Mantıklı bir red cevabı değildi. Çünkü çok benzer durumda. Birisini reddediyorsun, birisine okey diyorsun. Yani bu sağlıklı bir durum değildi. İlk tepki buna itiraz etmek oldu. Bazı müşterilerimiz için reconsideration istedik. Yani tekrar mesaj atıp dedik yani böyle böyle yaptın ama işte onay alanlar var, almayanlar, bir de sizden böyle bir bilgilendirme gelmişti vesaire vesaire. Benim kendi tecrübelerimde reconsideration gönderdiklerimize de ikinci kere reddettiler. Ona okey vermediler. Ama tek tük ikinci seferde onay alanlar olduğunu duydum. Genelde onlara da hayır dediler. Çünkü ilk başta çok karışık oldu. IRCC tarafında da bence ciddi karışıklıklar oldu. Bir kısım dava açma yoluna gitti. Çünkü çok haklı sebepler var. Yine bazı müşterilerim dava açma yoluna da gittiler. Çünkü tekrar bir gelip burada başvuru yapabilecek durumda da değil. Ama bu süreyi uzatmalarından sonra bazı daha evvelden red almış kişiler tamam biz o zaman geliriz. Zaten sonuç süreleri de kısaldı. Biz orada kalırız. Onayımızı alırız dediler. Dolayısıyla o ilk baştaki redlerden kaynaklı o infial diyeyim nispeten biraz azaldı. Hiç gelebilecek durumda olmayanlar dava açarak dava yoluyla ilerlediler. Tekrar gelebilme imkanı olanlar hazır fırsat varken vizeleri de var. Buraya tekrar gelip burada içeride başvuru yapıp bekleme şeklinde kendi başvurularını yaptılar. Ben de mesela yeni gelen müşterilerime risk almamak için burada beklemelerini önerdim. Gelenler kalanlar oldu ve aldılar. İçeride kalan kimseye dediğim gibi red gelmedi şu ana kadar. Yani şu anda red alanlardan, Türkiye dışında olanlardan eğer ki vizeleri de hala geçerlidir çok büyük ihtimalle. Gelip Kanada içerisinden başvuruya beklerlerse alma olasılıkları neredeyse %100. Yani ben hiçbir zaman bir şey %100 diyemiyorum ama hiç reddolan olmadı şu ana kadar. Hiç reddolan başvuru olmadı. Dolayısıyla çok çok büyük ihtimalle alacaklar. Kendilerini ona göre planlayıp gelebilirler. Yani gelip 15 gün. Bu arada 15 güne 10 güne kadar falan düştü. Hatta bir haftaya kadar düştü sonuç almak.
Süper, harika.
Son dönemde ama yine uzadı. Mesela bir müşterim 4 haftaya kadar beklemek zorunda kaldı yani. Hani böyle her gün bekliyoruz. 25 gün mü? Yani öyle bir civarda beklemek zorunda kaldı. Yani çok şey değil ama genel olarak çok daha hızlı geliyor kesin. 1-2 hafta içerisinde cevabı alabilecek olan. Onun için ben gelenlere diyorum ki yani kalabilecek şekilde organize olun. Hani gelin evinizi tutun, ne bileyim işte burada kalacakmış gibi gelin. Ondan sonra da devam edersin. Onu öneriyorum.
Bu gelenler hani turist vizesiyle de gelen olabilir, study permit de olabilir. Hani bir şekilde buraya gelen herkesin aslında olumlu bir şekilde sonuçlandı diye anlıyorum ben de.
Tabii. Tabii. Evet. Mesela şimdi Eylül döneminde okula gelenler, okula başlamış olan herkes faydalanabilecek.
Henüz daha yeni başlıyor.
Ocak ayında başlayacak olanların da onayları çıktı. Yani çıkanlar gelecekler Aralık ayında neyse giriş yapacaklar ülkeye, onlar da başvurabilecekler. Ayrılmadıkları sürece bunları alacaklar. Çok çok büyük ihtimalle. Turist olarak gelmiş bazı insanların yani ne bileyim işte 3 yıl önce Kanada vizesi almış. Hiç aklında yokken böyle bir program varken gelmek isteyenler de oldu. Onlar da buraya gelip hani bu şanslarını deneyebilirler. Open Work Permit'ten faydalanabiliyor olacaklar.
Evet, harika, çok güzel bir fırsat gerçekten. Evet, çok teşekkürler. Ağzına sağlık. Harika bilgiler oldu gerçekten. Üzerinden geçmiş olduk güncel durumunda. Eğer Burçak Bey'den danışmanlık almayı düşünüyorsanız Adım Adım Kanada'ya özel linkimizi de açıklama kısmına iletiyoruz. Oradan kendisinden randevu alabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.